Bismillahirrahmanirrahim.
Sabri'nin bir fıkrasıdır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Efendim, hiç şek ve şüphem kalmadı ki nur nurdan seçilemediği gibi nur deryasının nurani talebeleri de nerede olursa olsun hepsi bir gayede, umumi bir zihniyette, yek diğerlerine rekabetleri yok, daima birbirinin evsafı mümtazesiyle müftehir ve mübahi samimiyet ve vefa hususunda rüfekasını şahsına tercih eder, bir emelde bulunanları yegane emel ve gayeleri olan tevhidin bir alameti mümtaze ve farikası olan ittihat ve tesanüdü, hakikiye ve meşruayı kalem ve fiilen ve halen göstermeleriyle sabittir ki bu hal bir alameti muvaffakiyettir talebeniz. Refet Bey'in bir fıkrasıdır. Aziz ve muhterem üstadım efendim, son neşrettiğiniz söz fakirde çok derin tesir ve intibalar bıraktı. Onun saikinin ne olduğunu anlayamadım. Zat halinizi o sözde çok hiddetli buldum. Gayet ateşin bir kalem bütün elemlerinizi dökmüştü. İhtiva ettiği hakaike mest ve hayran olduğum halde saatlerce okudum. Artık sözlerinizin hiçbirini diğerine tercih edemiyorum. Zira birine mühim derken diğeri daha mühim ve bir diğeri ehem olarak kendini gösteriyor. Binaenaleyh envar-ı Kur'an'ı gökteki yıldızlara benzetiyorum. Filhakika yıldızlar parlaklık itibarıyla birbirinden farklı ise de hepsi yıldızdır. Ve aynı menbadan ahsı envar etmede olduklarından keyfiyetçe yek diğerinden farkı yok gibidir. Sözleriniz aynen böyledir. Her birini yüz defa okusam, yüz birinci defa hiç okumamış gibi büyük bir zevki manevi ile okumam dahi yüksekliğine şahittir. Bu bapta ne kadar yazsam sözler hakkında hiçbir şey yazmış olamayacağımı düşünerek sözüme nihayet veriyorum. Re'fet. Şu fıkra Mesud Efendi'nindir. Ey benim muhterem üstadım! Haddi buluğumdan bu ana kadar lain şeytanın zırhından mamul bir sanduka derununda kilitlenmiş olduğu aklı uhrevi ve imanımı tazik altına almıştı. Duanız sayesinde ve bana karşı göstermiş olduğunuz hüsnü niyet ve nasihatlerin semeresi olarak ancak yedi senede üstadımın dua yumruğuyla lain şeytanın zırh sandukası kırılarak imanımı tekrar teslim ettin. Ve teslim aldığımı şununla ispat ederim ki duaya kabul buyurduğunuz tarihte, yani Ramazan-ı Şerif'in üçüncü günü berayı ziyaret nezdinizde idim. Müfarakatimden sonra Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği ve sevgili üstadıma arz eylediğim rüya ile acizane tefsirimde gün doğudan günün diye doğru olan çayı, yani gün doğudaki duayı almamış olsaydım, önümde elinde sepetle giden adam gibi gayya kuyusuna gidecektim. Ben de o kapının önünde durduğum halde o müessir almış olduğum dua sayesinde o korkunç kapıdan çağrılmayarak avdetimde geniş bir caddeden halkın omuz omuza geçtiği ve bizim mestur bir mevkide seyreylediğimiz o meşak ve mezahime iştirak ettirilmediğimiz ancak Üstad-ı Muhteremimin Cenab-ı Hak nezdinde duasının kabulüdür ve sözlerin mukavemetsuz tesirleridir. Ben de buna mukabil üstadımın hadim olduğu çığırı takiple hizmet etmek emelinde isem de yalnız ettiğim hizmet kafi değildir. O da ancak ahiret menfaatimiz içindir. Yalnız Cenab-ı Feyyaz Mutlak Hazretlerinden beş vakitte dua ediyorum. Ya Rabbi, Ya Rabbi, yirmi yedi seneden beri şeytan aleyhillanenin zırhlı çelik sandukaya kilitlemiş olduğu imanımı balyozuyla kırarak tahlis eden Üstad-ı Ekrem'ime yani Kur'an Hakim'in lemaatı olan Risale-i Nur'un neşrine bir hizmet olarak bana menamda göstermiş olduğun yevmi mahşerde gayya kuyusu kapısının ağzından çevirmeye muvaffak olan müfessiri Kur'an'ı ve son musannif bulunan Said-ün Nursi Hazretlerinin yevmi mahşerde sancaktarı kıl. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, velhamdülillahi Rabbil Alemin olan Cenab-ı Hak'tan evkat-ı hamsede virdi zebanımdır ve siz üstadımın kabul buyurmasını istirham ile el ve ayaklarınızdan öperim. Efendim Hazretleri Mehmet Mesud. Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Bismihi subhanehu ve imişin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Kıymetli üstadım, tarihi mektuptan iki gün evvel idi. yirmi yedinci mektubun üçüncü zeylini yazmakla meşguldüm. Hulusi ve Refet Bey, Zekai ve Sabri Efendi gibi kardeşlerimin Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'a karşı gösterdikleri ateşin, muhabbetle kalbi iştiyaklarını gösteren kalemleri beni de heyecana düşürmüştü. Bu sırada Bekir Ağa sizden gelen bir mektupla teşrif etti. Bekir Ağa mutadının hilafı olarak pek gülşün, gülşen yüzlü idi. Mektubu aynı sevinçle badet takbil berat, beraber açtık. Bir varak pareyi fazılaneleriyle yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekiz sayfadan ibaret olan sekizinci remzi üç sekiz tevafukatıyla kendini gösterdi. yirmi yedinci mektubun üçüncü zeylinden hasıl olan sevinçli bir heyecanı kalbi ve Bekir Ağa'nın üstadına ve nurlara karşı kalbi iştiyakını gösteren sevimli yüzü ve dört aydan beri beklediğimiz tevafukatın gayesinin mebdeini gösteren sekizinci remizdeki sevgili üstadımızın manevi bir nurla parlayan ve gülümseyen o yüksek en harika tatlı sözü fakir talebenizde öyle bir haleti azime tevlid etmişti ki işte o dakikam saadet-i ebediyeye nail olanların geçirdiği anlardan bir dakikaydı. Bu sürur içinde mektubunuzu ve sekizinci remzi okudum. Okurken her bir cümlenin nihayetinde var ol, mesut ol, bahtiyar ol üstadım nidaları kalbime tercümanlık eden lisanımdan ihtiyarsız dökülüyordu. İlk defa Bekir Ağa'yla, bir defa Rüştü Efendi kardeşimle, Bir defa da Refet Bey kardeşimde okudum. Evet sevgili üstadım, senelerden beri Kur'an-ı Azimül Burhan'ın Bahri Umman'ında metfun defineleri Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'la meydana çıkarmıştınız. İşte azim bir define daha lütfu ilahi ile yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekizinci remzinde en parlak ve gözler kamaştıran nurlarıyla tezahür ediyor, kendini gösteriyor, beşerin nazarını ister istemez kendine çeviriyor. bin üç yüz seneden beri sahibi insafı hayrette bırakan ve dünyanın her köşesinde ve beşerin her tabakasında, cin ve beşer lisanında, semavatta, melek ve ruhaniler lisanında en yüksek makamı mümtaz işgal eden o Furkan-ı İlahi'nin esrar-ı mühimmesinden ve i'caz-ı azimesinden bir parçası daha susmak bilmeyen muciz numa bir sada ve bir ve latif bir avaz ve tükenmez bir feyizle karşımıza çıkıyor. O kıymetdar Kur'an'ın bugün mükevvenatı yedi kudretinde tutan ve azameti kibriyasıyla idare eden ve azameti celali karşısında her şeyi kendine secde ettiren bir zat-ı vacibül vücudun kelamı olduğunu üzerindeki hassiz damgalarıyla gösteren risalelerinizin kıymeti ne büyüktür. O risalelere nasıl kıymet verilir, nasıl başkasıyla muvazene edilir, nasıl bir başkasının tefevvuku tahattür edilir? Beşerin zulmetli simasına nurlar saçan ve tevhid haricindeki her türlü akideleri ziru zeber eden ve şakirtlerine gülümseyerek tatlı bir yüzle bakan ve hoş ve pek şirin bir lisanla söyleyen o risaleler ve o risalelerin sahibi ve naşiri olan sevgili üstadım, siz talebelerinizin kalplerinde risalelerinizle yaşıyorsunuz. Hem öyle bir surette yaşıyorsunuz ki küçük bir işaretinize müheyya talebelerinizin ruhlarında ırmakların çağladıkları gibi tevali eden ve tükenmek bilmeyen ilahi bir muhabbetle yaşıyorsunuz. Hayatı faniyeye veda etseniz bile büyük büyük cemaatlerin arasında hürmetle yad edileceğinize ve namınızın dünya ve ukbada ihtiramla taşınacağına ve risalelerinizin pek büyük haişle revaçta olacağına kaviyen ümit varım. Haşiye, ben kardeşim Hüsrev'in bu makamdaki hissiyatına iştirak edemiyorum. İnsanların nazarında mevki kazanmak ve dillerinde yad edilmek hakikat bin olanlarca bir şeref değildir. Eğer rızayı ilahi varsa o rızanın cilvesi olarak insanlarda teveccüh görünse bir derece emare-i rıza olmak noktasında makbul olabilir, yoksa arzu edilmemeli. Madem Hüsrev hakikat bindir, elbette benim şahsıma havale ettiği şerefi, risaleleri niyet ediyor. Zaten o şerefte umum talebeler hissedardırlar, tek birisine verilmez. Evet, nasıl sözlerim haksız olsun ki en tehlikeli anlarda bile hakkı söylemekte susmayan ve pek âli ruh taşıyan ve talebelerine her an teselli nurlarını dağıtan Kur'an-ı Kerim'in bugünkü dellal-ı muhterem olan üstadım, sizin dini mübin İslam'a olan merbutiyetinize ve o büyük muhabbetinize ve o yüksek sayenize mükafat olarak defteri hasenatınıza Cenab-ı Vacibül Vücud Hazretleri la yuaddu ve la yuhsa, ecirleri yazmasını rahmet ilahiyeden niyaz ederim. Sayılamayacak ve hesap edilemeyecek derecede fazla. Nasıl bugünkü beşeriyet size ve Risale-i Nur'a medyun olmasın ki simamızda dolaşan güneşin saçtığı ve her an ufuluyla bir başka alemi gösteren nurları gibi değil, Kur'an'ın arş-ı azamından gelen nurlarla ölmez, tükenmez, sermedi bir nuru risalelerinizde gösteriyorsunuz. İşte o risaleler ki her biri başlı başına menbaları ve mecraları ayrı ve fakat her bahri muhiti ummana dökülen nehirler gibidir. Sonsuz olan bu nehirlerin hangisine varsa nasıl doyuncaya kadar su içmez? El ve yüzlerini temizlemek isteyenler nasıl oluyor da bu enhardan istifade etmez veyahut arazilerini iska için cetveller yaparak hangi tarafa götürülse azim cemaatler nasıl tefeyyüz etmez? Bu enharda öyle azim şifalar var ki hastalar içse her türlü devayı içinde bulurlar, yaralılar ise bin türlü yaralarına merhem bulurlar, ihtiyarlar ise hayat-ı ebediyenin civan mert gençlerinden olurlar, tazeler ise saadet-i dareyni bir anda elde ederler. Risaleleri okuyanlar sevgili üstadım, sizin ne büyük ve âli bir kalbe malik bulunduğunuzu teslim için bilmem tefekküre ihtiyaç var mı? Bunca zamandan beri Kur'an-ı Azimüşşan'ın dellalıyım ve bu kutsi vazifemi hiçbir şeye değişmem diye vaki olan ilanatınıza bir kat daha kuvvet veren bu kerreki neşir buyurduğunuz yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekiz sayfalık olan sekizinci remzi ne güzel gösteriyor ve bu gösterilen hakikatlere meftun olmamak mümkün mü? Ah sevgili üstadım, lisan ve kalemim müsait olsa her bir risale için layık oldukları şekilde medhiyeler yapıp takdim etsem, heyhat, her şeyde olduğu gibi bu hususta da ben fakirim. Evet sevgili üstadım, sevincimizi artıran bir mesele daha var. O da Kenzül Arş duasının feyzinden gelen bir nükte-i Kur'aniye namı altında neşredilen iki sayfalık hurufu Hecaiye-i Kur'aniye'nin bu kısma ilavesi ve bu kısmın da yazmakta olduğumuz tevafuklu ve haşiyeli Kur'an-ı Kerim'in baş tarafına umumunun istifade ve istifazalarının kolaylıkla teminine binaen derece, derc edilmesi hakkındaki tensibi fazılaneleridir. Bu tensip bizce de pek çok musip görülmekle fakir talebenizin nazarını maziden hale, halden de istikbale çeviriyor ve istikbaldeki parlayan nurları göstermekle nihayetsiz sururlara müstahak kılıyorsunuz. Ahmet Hüsrev.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.